Yani altı manan varken e, atıyorum adam sekiz iken e, Hunter Sun veriyor Fireball.
I saw this encounter.
Hayır. Bu fazla karmaşık bir hero power. Hem damage vuruyor hem inspire var. Bu arada aslında arkadaşlar onu görmesi lazım. Yani Blizzard tamamıyla söylediği gibi pro- programlamış olsa görmesi lazım. İşte ama ve lakin problem o. Ee, Blizzard tamamen söylediği gibi programlamış durumda değil. Yani ama yani suçlamıyorum tabii. Aşırı karmaşık bir şey olur. Tutayım, göndereyim, tutayım. Yani masada herkese ait olan bilgileri görerek çalışıyor ya Zephrys. Sonuçta arkadaşlar o Hero Power'ınızın sıfır mana olduğu ve her kartınızda refresh olduğu onlar public information aslında. Herkese açık onlar. Aslında görüyor ama tabii işte anlayamıyor onu artık. Ona bir şey diyemiyoruz. Evet evet. Biliyorum. Yine başladık fantezilere. Peki. Abi bu yani anlıyorum çok şanslısınız ve çok hoş da yani yanın yani abi anlamıyorum ki bak arkadaşlar iki oyundur bana gelen bu gerizekalıydı galiba yine. Turn bir Philosophy atıp Flame Imp klonlayıp yani abi Philosophy outcastlenmiş ve elde Flame Imp var. Ya bunun olasılığı ne arkadaşlar bak Philosophy Flame Imp çekmiyor bile. Philosophy outcast. Abi biraz mantıksız değil mi bu kadar çok şans miktarı ya? İki oyun arka arkaya. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ya ne kadar enteresan. Ne kadar değişik. Ne kadar fantastik. Şunu yapayım. Tur gelince Zephrys the Great'le şey yaparım. Adı neydi? Ee, Arcane Explosion atarım. Ya bilmiyorum arkadaşlar bu kadar çok şans olmaz ya. Ayıp yani bu kadar çok şans bence. Bu çok çok fazla yani. Tamam. Whirlwind olur tabi bu arada. Okey. Bir düşünelim. Bunu alıp bakın ikiye dörde aldım. dörde bire vurdum. Şu ikisini de Whirlwind dedim değil mi? Oluyor o iş. Whirlwind veya Fork Lightning vermesi lazım. Verdi Whirlwind. Mortal Coil daha iyi olur mu? Biraz kaşınmak olur ama iyi yani bayağı aslında. Yep biliyorum Giant'ları var.
Raise Dead.
Flesh fades. Try crystal.
Bu nasıl bir saçmalıktır? Okey. Anduin yaramaz.
What must I do?
Uf, bunlar nedir ya? Ulan şurada Zephrys destede olsa. Ya yalnız bu Discover arkadaşlar. Bu Discover bence bayağı acımasız oldu ya. Ya bu kadar kötü olamazdı ya. Bu ne abi? Bir turn geç. Bir dakika, hayır. Hangisi daha çok vuracak? Böyle yaparsam Spirit Lash'tan bir, iki, üç, dört, beş life alıyorum. Böyle yaparsam bir, iki, üç, dört, beş life alıyorum.
See.
Bir şey değişmiyor. Yanlış yapmıyorum değil mi? Neyse, yanlış yaparsam siz söylersiniz zaten. Şimdi arkadaşlar bir daha Hero Power basarsa Spawn of Shadows Lethal. Abi Spawn of Shadows Lethal ya. Abi bu ne ya?
Bir yer şanslı olayım be abi. Rhino. Rhino, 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 Rhino. Ee, şimdi arkadaşlar ben açıkçası adam bu kadar şanslı olmasaydı şey yapayım diye düşünmüştüm. Lord Keeper Polkelt oynayıp sonra Shadow Reaper Anduin oynayıp kazanayım diye düşünmüştüm. Ee,
What must I do?
bilmiyorum ki abi ne yapacağımızı.
Is someone injured?
Evet şu an işte dediğim gibi arkadaşlar şey Spawn of Shadows Lethal yani adam dörde indiği için. Abi çüş ya. Birlik öldürüyor değil mi şu an? Allah razı olsun. Ya artık o kadar da değil yani. Bence dörtten iki bayağı riskliydi ama adam aldı riski. Çünkü arkadaşlar ikide e, Potion of Madness riski falan da işin içerisine giriyor. Şimdi hani altıda sekizde kalmaya çalışmak çok riskli. sekizde yani hani şey için söylüyorum. altıya indiğiniz an e, Zephrys Fireball yiyebiliyorsunuz ya. Tamam artık hani ben Zephrys oynamışım. Tek şansım Zephrys'i Raise Dead edip tekrar oynamak falan ama artık hadi Feels Bad Man geldi. Ufak ufak dersinizi alıp e, o ayrıcalıkları tanımlamaya başlıyorsunuz. Ne yazık ki böyle bir durum var yani.
And contact.
Mesela ben şu an bu kanal puanlarıyla niye bir şey yapmıyorum? Çünkü biliyorum başıma geleceği. Oraya yani en ufak bir rahatsızlık verebilecek bir şey koyacağım bana. Ve o günde altı yüz kere falan redeem edilecek yani. Onun için istemiyorum hiç uğraşmak. Yani şu an Channel Points'i kapatmamamın tek sebebi şey yapmak. altı yüzde vurguluyorsunuz ya söyleyecek önemli bir şeyiniz olduğu zaman ben onu göreyim diye. O, o güzel, o faydalı, onun için kapatmıyorum. Yoksa kapatacağım bence. Hiçbir işe yaramayan bir şey yani Channel Points. bire üç karşısında üçe iki. Okey, çektim kartımı. Bu arada o fena olmadı aslında. Şimdi arkadaşlar kartımızı mı çekeceğiz yoksa onu mu öldüreceğiz? Herhalde öldürsek daha iyi. Yalnız elim rezalet.
Right away.
Bakalım.
Hmm, düz izleyiciler kola atıyor. Doğru söylüyorsun Denizciğim. Deniz pardon. Bu discard lock o zaman. Peki. Buna karşı biraz daha iyiyiz herhalde. Çünkü arkadaşlar bu yani en azından tek bir turn'de sonsuz değer üreteyim demiyor yani. Alalım. Alalım. Şimdi soru şu. Hero Power mı? Thalnos mu? Bence elimiz çok kötü diye Thalnos açalım. Bilmiyorum mesela bakın bu zor bir karar. Ha yani arkadaşlar işte mesela dediğim gibi e, R D U, R D U'da gördüm. Çocuk şey koymuş. E, işte bilmem kaç bin puana işte hani hydrate ol. E, susuz kalma, su iç diye aynı gün altmış kişi mi bilmiyorum artık kaç kişiyse işte sayısını bilmem kaç kişi onu yapmış, herif kötü olmuş yani. Yani şimdi bir kısmı trollük ve bir yere kadar eğlenceli. Eki, eki oluyor ama arkadaşlar bir ara sonra adama zarar veriyorsunuz. Yani adam da e, komünitesine karşı verdiği sözden dönmemek adına yapmaya çalışıyor falan iyi bir insan olduğu için. Bana olsa mesela ben normal biliyorsunuz verdiğim sözden dönmem hiç. Hestre lan derim ben ve içmem yani. Bana sökmez o işler. Hmm. Ama ben onu da sevmiyorum. Onun için koymuyorum asla öyle bir şey. Şimdi bizim neyimiz öldü? Bir Blood Mage Thalnos, bir Loot Hoarder'ımız öldü değil mi? Bir de Potion e, şey Northshire Cleric öldü. Ha bir de ne yazık ki Potion of Madness kullandığımız için şey öldü. Hmm, peki. Yapalım ama bence yine de.
Is you.
Voidwalker. Güzel güzel güzel.
Is someone injured? I hope you like my invention.
Güzel. Çok çok zamazingo çektik ya arkadaşlar. Çok yani hiçbir amacı hizmet etmeyen kart çektik. Bir buçuk yani back to back ise bilmiyorum ki. Pek iyi değil yani bir buçuk litre su. Çok kısa bir aralıktaysa arkadaşlar. Overdraw tebrik ederim. Feels bad man. Ben şu an feels bad man olmuştur mesela senin için. Evet. Bir de elim çöp olmasaydı tamamdım. Ben bu Spawn of Shadows'u insem mi? Nasıl olsa bir şekilde şey yaparım yani yaratık olsun diye ineyim. Şunu öldüremiyorum değil mi? Öldüremiyorum.
Oh, if you're sure.
Ya da ben şeyi ineyim ya.
Life fena değil arkadaşlar. Uuu, Double Doomguard Overdraw. Ama sen niye bu kadar kötü oynadın? Arkadaşlar beş yüz Legend. Bu kadar fikirsiz olmaması gereken bir insan bu. Double Doomguard Overdraw. Yani arkadaşlar beni nasıl öldürecek şimdi? Yani çünkü ben masaya gelen, bekleyen efendi yaratıklara karşı dirençliyim yani şu an. Mass Hysteria var, o var, bu var. Peki. Peki. on dokuzum abi. Oh. Ben şimdi bütün dünyayı çekebiliyor muyum? Bir düşünelim. Şimdi Blood Mage Thalnos artı Mo'arg Artificer artı Spirit Lash'te ben full heal'lanıyor muyum? Evet, değil mi? Ayrıca bu da ölüyor. Hmm. Bunun ölmesini ister miyim? Daha iyi bir şey yapabiliyor muyum? Şöyle yapayım. Çok güzel. Bu. Bu. Zbrochtonti. Zbrochtonti. İyi bence. Arkadaşlar iki Doomguard gitti. Bir Fist of Jaraxxus gitti. Ben otuzum.
You are not the boss of me.
Çek abim çek, Allah çektirmesin. Ah be. Ha, Soulfire gitti. Bir dakika, o da iyiymiş. Yani arkadaşlar ben Hand of Gul'dan gitsin adam fatigue olsun diyecektim de. Soulfire da bayağı iyi. Bir tane Soulfire kaldı ya. Abi sen hala çekiyor musun kartları? Oğlum adam altı kart kaldı. Ve ben otuzum. Sen nasıl böyle oynuyorsun ya? Nasıl ve niye böyle oynuyorsun daha doğrusu? Peki. Onları desteğe koymak istemiyorum açıkçası ben. Koyabilirim de. Hmm. Şunu öldürürsem arkadaşlar adam yine overdraw edecek bir de. Son Soulfire'ın falan gitme ihtimali var. Böyle yapalım bakalım ne oluyormuş. Hmm. Bayağı kötü olmayı başardı değil mi? Kendisini tebrik edebiliriz bu konuda. Bir düşünelim. Tamam, bir turn durabiliriz herhalde. Oh! <laughs> Aa, adamın şanssızlığı ya. Vay anasını. Wow. Ve arkadaşlar şimdi random discard'lı kartla oynamak da tehlikeli. Adamın elinde üç tane Hand of Gul'dan var. Peki yirmi altıyım abi. Peki.
Ya adamın bir tane Soulfire kaldı değil mi arkadaşlar, tehlikeli olabilecek? Ha şöyle çek bakalım, Allah çektirmesin. Hadi bakalım. Kazakus Potion. Bu şimdi bana Lightning Storm verir değil mi? Alsam ne olur Lightning Storm ben?
Your wish is my suggestion.
Öldürsün diye umuyoruz. Öldürdü, güzel. Yani arkadaşlar artık şu an iyice şımardım ama diyorum ki ben atmayayım Psychic Scream yani.
You were just a bird.
Abi sen anladım. Anladım. Böyle yenerim diyorsun. Doğru, o da böyle de yenersin bence de. Yani arkadaşlar çoktan concede etmesi lazımdı. Bence zaten iki Doomguard'da iş bitmişti. Üzerine bir Soulfire bir de Kanrethad Prime gitti yani.